Merhaba arkadaşlar, ben Tolga Dağdelen, yeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar videomuza like ve yorum atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kanala abone olduktan sonra yanına çıkan çan işaretlerinden bildirimleri tümünü açarak her video attığımda videolardan haberdar olabilirsiniz. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir numarayla daha karşınızdayım. Bu numarada orta seviyelere göre bir numara. Güzel, etkili bir numaraya benziyor. Hadi numaraya geçelim. İlk önce performansını yapacağım. Sonra nasıl yapıldığını beraber öğreneceğiz. Şimdi ilk önce karşımdaki seyirciye bir kart seçeceğim. Seyirci olmadığı için ben bir tane seçiyorum. Mesela bu olsun. Bakalım kartla beraber. Kart, kupa, kral. Kupa kralı şöyle destenin ortasında bir yerinde şöyle kaybediyorum. Biraz şöyle keseyim. Şöyle biraz da keseyim, karıştırayım. Arkadaşlar bu havalı karıştırmanın nasıl yapıldığını merak ediyorsanız i butonundan şuraya koyacağım. Oradan bulabilirsiniz. Son kez de şöyle bir şey yapalım. Şöyle kestik mi? Tamam. Evet, desteği bayağı karıştırdım. Ters çevirdim, onu yaptım, bunu yaptım. Şimdi parmağımı şıklattığımda seyircinin seçmiş olduğu kart destede ters bir şekilde, ters bir halde olmuş olacak. Hadi bakalım. Aha, burada bir tane kart var. Başka var mı diye bakıyorum. Başka da yok. Evet, kart neymiş? Beraber bakalım. Kartımız Kupa Kral. Doğru bilmişiz. Şimdi nasıl yapıldığına geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi nasıl yapıldığına gelelim. Bunun için yapmanız gereken bir ön hazırlık falan yok. İşte bunu numarayı sergilerken falan yapmanız gereken bir şey. El çabukluğu falan gerektirmiyor fazla. Şimdi deste zaten karışık bir halde. Deste zaten bütün hiçbir önemi yok. Karşımızdaki seyirciye bir tane kart seçtireceğiz. Mesela kartı bu olsun.
Neymiş kartı? Yine kupa kralı seçmişiz. Sinek altı olsun mesela. Sinek altı. Bu sinek altı desen ortasını bir yere kaybedip desen ortasını bir yere kaybedeceğim dediğinizde desen birazını alın, koyun yere. Desen ortasına koyun. Koydunuz. Son desteği üstüne kapatırken serçe parmağınızı desenin üstüne kapatın. Şöyle. Önden bu hale alacak. Önden fazla belli olmayacak ama alttan şu şekilde olacak. Sonra bu hale geldikten sonra diğer elinizle üstünü kapattın. Şöyle. Alttan kapatırken şöyle baş parmağınızın şöyle tutmanız lazım. Serçe parmağınızı çektiğinizde bu halde kalması lazım destenin. Bu hale aldıktan sonra elinize alt kısımdan şöyle destenin birazını alıyorsunuz, yarısını. Serçe parmağınızı çekiyorsunuz oradan. Bunu alıp destenin en üstüne ve geri kalan son kısmının hepsini de bunun en üstüne koyuyorsunuz. Yani yapmış olduğumuz desen ortasındaki sinek altı desenin en üstüne taşımış olduk. Bir daha yapalım. Şöyle. Desen ortasında sinek altı var. Tam kapatırken serçe parmağımızı koyduk. Baş parmağımızla diğer elimizin baş parmağı destekledik şöyle. Elimizi çektik yine aynı pozisyonda. Alttan desenin yarısını aldık. Koyduk. Ve son kalan kısmını da alıp bunun üstüne koyduğumuzda seyircinin kartı desenin en üstüne gelmiş oldu. Sonra burada riffle shuffle yaptığımızda riffle shuffle yaparken seyircinin seçmiş olduğu kartı en üstte kontrol etmeniz lazım. Eğer yanlışlıkla yaptığınız riffle shuffle'ı bıraktınız, bıraktınız, bıraktınız. Sonda eğer bu elinizdekini bırakırsanız, sinek altı olan kısmı bırakıp bunun üstüne kapatırsanız kartı kaybetmiş olursunuz. Bunu hiçbirimiz istemeyiz. O yüzden bunu desenin en üstünde kontrol etmemiz lazım. Tekrar yapıyorum. Yaparken sinek altı olan tarafı en son bırakmaya çalışıyoruz. Yapmanız gereken bu. İstediğiniz kadar yapın ama amacınız sinek altı hep en üstte tutmak. Sonra karıştırırız falan. Sonra yapmanız gereken, desteği şöyle kapatırken, elinizi biraz şöyle düzeltirken yapmanız gereken tek şey baş parmağınızla sinek altı şöyle biraz kaldırmak. Şu pozisyon alacak. Karşıdan bakıldığında belli olmuyor. Ama şöyle gösterirken umarım gözüküyordur. Şöyle sinek altı şöyle düzeltirken desteği şöyle düzeltirken biraz şöyle sinek altı şöyle kaldırıp tutuyorsunuz. Bu pozisyonu aldırıyorsunuz. Sonra desteğini şöyle alttan göz kararı 3'e bölüyorsunuz. Şöyle. 1. Bunu alıp ters çevirip sinek altının üstüne koyuyorsunuz. Hala parmağınızı tutmaya devam ediyorsunuz. 2 ve son kalan kısmını alıp koyduğunuzda Sinek altı destenin en altına inmiş oluyor. Ve destenin en altına ters bir şekilde. Şöyle göstereyim. Aslında şöyle tuttuğumuzda destenin en üstünde kalıyor. Ama şöyle tersten baktığımızda destenin en altında ve desteği ters bir şekilde kalıyor. Bunda nasıl belli etme işi yapacağız? En son yaptıktan sonra desteği şöyle bir kez kesiyoruz ve desteğin ortasında bir yerde ters bir şekilde kalıyor. Şurada. Sonra bunu bitiriyorsun, işte parmağımı çıkarttığımda elimi iki kez gezdirdiğimde işte size kalmış. Şöyle elinizi koyun. Böyle yapın, işte parmağımı şıklattım. Orası size kalmış. Desteği de ters bir şekilde döndüğünü söyleyin. Desteği açın. Desteği bakın şöyle başka kart yok. İşte açın, seyirci açın ya da siz açın. Bakın şöyle sinek altı. Video bu kadardı. Ekrana iki tane video geldi. O iki videolardan istediğinizi seçip izlemeye devam edebilirsiniz. Bir sonraki videoyla görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Bay bay.